Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bizim Kızlar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Lumia. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ışık olan Sky'e bakmaya çalışacağız. Sky pardon. Şimdi gideceğiz. Ben kısa yoldan deniyorum. Pet olmayanlar da kısa yollardan gidebilir. Uçan pet olmayanlar uçakta gidebilir. Gidiyoruz. Arkadaşlar ben çok kötü hastayım. Salgın var. Siz de kendinize dikkat edin. Evet. Şu büyük olan, geniş olan buna gidiyorsunuz. En sondaki. Evet. İlk normal bebek olması lazım. Ben şimdi çıkartayım. Şöyle bebek aldım. Pardon. Ha. Evet. Ay düştü. Bir daha deneyeceğiz. Ben buraları hızlandırayım. Evet arkadaşlar geldik. Hemen bebek alalım. Büyük olalım ve düşmemeye çalışacağız. Petim nerede? Ha, ben onu çantama koymuşum. Çanta demişim. Oo, Sky. Aman. Şey nerede? Sky. Foto foto foto. Ay bunu da ben çektim. <clears throat> Oo, on sekiz takipçi olmuşum Monika bak.
Hı hı.
Sky.
Benim elli sekiz.
Aman. Evet. Uçan ve petinizi çıkartın. Yasemin de geldi. Çok kişi bunu tanımak istiyor. Aa, ben neden yüzüyor? Hayır. Aa, bunları yapmak çok zor. Buraları bayağı bir sanırım.
Evet. Yıldık. Ne küçük olalım. Büyüyelim. Evet. Şimdi uçalım. Heh. Ay ay ay. Aşağı yukarı. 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 Evet. Sky. Yay. Geldik Sky'a. Evet. Ne? Ben gidiyorum vallahi ya. <clears throat> O kadar yaptık. Ve P K X'lerin altında gelmiş olduk. Ben Sky'ın şeyini okuyacaktım. Gel sen de tesi var kelebeğe. Allah Allah. Başıma bela attı seni. Vay Yasemin. Küçük olduk. Büyüyeceğiz. Burada alınmıyor arkadaşlar petiniz. O yüzden petinizi çıkartıyorsunuz. Yeniden. Heh. Evet. Yavaş. Aşağı. Yukarı. Şurayı bir atlatalım da. Heh. Ne işi var ya Sky'ın burada? Evet. Oh be, sonunda bacaklarımı uzatıp inmek de güzel. Tanıştığımıza memnun olmaz ki. O kadar uzun zamandır uzayda bir yıldız olarak seyahat ediyorum ki sonunda insan formuna nasıl gel. Siz olmasaydınız sonsuza kadar sıkışıp kalırdım. <clears throat> Bir dakika. Bir daha okuyacağım. Arkadaşlar çok büyük bir gizem buldum.
Bakın. Şurada birisi vardı. Çok ama çok ama çok ama çok büyük bir gizem. Bakın okumaya gidiyorum. İkinci şeyde oh be sonunda bacaklarımı uzatabilmek ne kadar da güzel diyor. O kadar uzun zamandır uzayda bir yıldız olarak seyahat ediyorum. O zaman Sky, Sky uzun zamandır aramızda. Yani bizi izliyor. Uzayda. Ama uzayda neredeydi? O şey. Bu ışık yani Sky. Admin de Sky'a hmm, sanırım anlamaya başlıyorum. Yani eski haline dönemiyorsun öyle mi? Sana yardım etmenin bir yolunu bulmalıyız diyor. Yani siz de gizemi anladınız. Ya belki Sky şey de olabilirdi. Diğer güncellemede. Bunu diğer güncellemede Ay'da olabilirdi. Belki diğer güncellemede gökyüzünde olabilirdi. Kim biliyor, kim bilmiyor. Peki Sky neden P K X D şehrin altında? Bir de tam şey girişteki yerin altında. Ben de zaten bu gizemi Özgüç T V'den öğrendim. Bu ne? Ha. Arkadaşlar, iPhone telefonlarda şey değiştireceksiniz. Zamanı, günlere kılıç alıp bu kanatı alacaksınız. Bakın böyle.
Böyle. Şu. Neden olmadı? Kaç oldum ben? Aa, hala bir şey. Aman bana. Ay bu hala burada mı? Neyse arkadaşlar. Ben Sky'ı çok beğendim. <coughs> İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Arkadaşlar videoya abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum ve bay bay.